Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Magi serisi yaptım ve altmış bir level kadar geldik ve şu şekilde de itemler e, aldık. Gördüğünüz üzere. Abi dedim ki bu levelde ne yapabilirim? Dedim ki Venom Golem'e geleyim. Bunları dedim alanlı keseyim abi. Hemen ee, şöyle basayım S C'leri. Hemen şu şekilde sizlere göstereyim nasıl kestiğimi. Abi şuradan ilk önce alanın bir atayım. Ana büyük attım lan. Neyse. Buradan da şöyle. O çok hızlı geldiler. Gelin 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 gelin. Şurada Ice'ı atıvereceğim onlara. Niye? Abi yüz otuz bir ping var ya. Niye böyle? Pink'e bak. Bu şekilde farm atabilir miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Niye böyle oldu ki? Allah Allah ya. Şu hızlanacak, hemen Ice'ını vermem lazım. Verdim abi. Oha, iki yüz yirmi altılara kadar çıktı ping. Ölüyoruz lan şu an. Niye böyle abi? Görün arkadaşlar sizlerin ne şekilde içerik çıkardığımı abi. Pingim şu an yüz on altıya düştü. Tam bu pingle oynanır abi, sıkıntı yok. Ben size her türlü bu şeyde içerik çık-, e, çıkartırım. Vur baba Nova'yı. doksan sekiz düştü, güzel. Hadi oğlum. Biraz geç ölüyor ama yapacak bir şey yok. Level altmış bir, bunlar altmış yedi abi. Şöyle Nova'mız geldikçe pat. Çok geride kalmayalım. Çünkü her an öldürebilirler abi. Bak iki yüz kırk üç, iki yüz kırk üç kadar çıkıyor ya. Şaka gibi. Vur baba Nova'yı. Hadi oğlum. Ölün artık. Tamam, canlar azalmış abi iyice. Pingim aşırı fazla ya. Büyük ihtimal şununla ölürler abi. Çat. Evet. Şöyle bakayım da. Hepsi öldü abi.
Üzerimi sıfırlamamışım lan. Tamam. Bunu iki M yüz elli K gibi görelim. Bunun üzerine abi, e, sayalım. Hadi bakalım. İtem item düşerse ben size gösteririm. Bu şekilde devam edelim. Haydi. Kaydı başlat. Evet arkadaşlar, tam bir saatimizi yedik. Bir saatte gelen itemler üzerimizdekiler abi. Şöyle bunları bir satalım. Bir saatte sekiz yüz yetmiş altı K para geldi. Çok az. Çok çok az. Millet buraya var dönüyor. Epic S C ıvır zıvır. Bir sürü şeyler alıyor. Aa, devam etsem bir saat daha acaba? Bilemedim. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Abi bir saat daha az geldi ya. Neyse bakalım, ben bir slot değiştireyim arkadaşlar. Ya da gideyim bir saat daha orada döneyim. iki saat yapalım. Abi çıkan şeyler gözükmüyor ya. Niye öyle? Şimdi arkadaşlar bir saat buraya geldim tekrardan ama hiç böyle beklediğim gibi olmadı nedense. S C'm tekrardan bastım. Şöyle bir slot dönelim abi birlikte. Ya Epic Sage millet diyor yirmi tane yirmi beş tane Epic Sage alıyor. Şöyle böyle ıvır zıvır yapıyor ama abi maalesef bize atmıyor o. Aha ölme ha. Dur gel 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 gel. İçine gir, kaçma. Sakın kaçma bak. Sen de gel dostum. Şöyle biraz geri gideyim. Şuradan vurayım. Belki kaçmaz abi. Tak. Hemen şöyle diğerini çekeyim. İçeri bir tane atmam lazım. Abi Nova'ya bir koydum. Amele sümüğü gibi. Aha şurada bir tane daha var ama. Gelir mi? Kaçtı o. Gelmez. Neyse bakalım. kırk dördü vurayım. Çat. Tamam ya, bunlar bize yeter abi. Giden bizden değildir baba. Giden gittiği gün bitmişti bizim için ama keseceğim onu birazdan. Hadi oğlum. Vur gelsin. Valla Maga olmak can ya. Maga oynamak. Şurada Tiger var ama. Kaçmıyor oğlum bak, tatlı tatlı dönüyoruz. Tatlı tatlı dönüyoruz. Aman kaçayım deme. Herhalde birazcık bu turda ölecek arkadaş bunlar. Levelimize göre çok güzel kasıyoruz bence.
Haydi oğlum. Bas baba. Ya harbiden şaşırıyorum yani. Millet böyle yirmi tane piksel alıyorum. Şöyle piksel alıyorum. Şunlar geliyor, bunlar geliyor Venom'dan diyorlar ama abi sekiz yüz elli kapara yaptık bir saatte ya. Çöp atmıyor, çöp atmıyor, bir şey atmıyor. Anca pot. Potlardan kırarız büyük ihtimalle. Yoksa birazcık zor abi. Baksana döndük, hiçbir şey yok. Bunda bir tane var, iki tane var. Bir tane var herhalde, tamam. Güm. Güm. Evet arkadaşlar, bu şekilde döndük. Hemen hız kesmeden üzerim dolarsa her zaman gibi R P'de ya da şeyde güzel bir şekilde size gösteririm abi. Devam. Evet abi, iki saati devirdik şimdi. Abi çöp atmıyor, bir şey atmıyor ama ya. Bunlar G B yükselt diye iyice çöpleri bitirdi herhalde abi. Anlaşılan o. Bakın iki saatte Epic S C yok, bir S C yok. Tam bir M sekiz yüz kırk dört K para kaçmış abi. Bu ne demek biliyor musunuz? Çöp slot, farm slot bitmiş abi. Çok ilginç. Neyse bakalım, gidiyorum, bir saat daha dönüyorum hadi. Evet arkadaşlar. Ee, bir saat daha duracağım. Sonra artık videoyu bitireceğim. iki saatte bir M sekiz yüz, sekiz yüz kırk dört K kastık. Epic S C, e, her şıkır falan gelmedi abi. Onun dışında gelse güzel olurdu. Şunları hemen bir ağaçını toplayayım. Birlikte bir keselim abi şöyle. Hem muhabbet edelim. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben o ilk M M O R P G'de Mage baş-, başladım. Hani Mage oynadım. Ama Mage'nin bu kadar tatlı olduğunu, bu kadar şeyini yaşayamamışım yani. Oynayışının güzel olduğunu tatmamışım yani. Ben her zaman vurduru, kırdılı, kaçtı, çıktı böyle can doldurdu, ıvı zıvırı böyle hep bir aksiyon, hep bir böyle bir hırçınlık, serserilik aradığım için herhalde full asas ve okçu oynamışım. Vallahi Mage'nin böyle olduğunu bilseydim ben <laughs> bence şeyin Mage'ymiş abi klasım. <laughs> Onu anladım yani. Çünkü abi kafan rahat ya. Bir tane tek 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 keseceğine uğraşacağına bak topluyorum böyle bir arada. Ne kadar güzel abi. Bütün slot topladık bak, tertemiz. Biraz uzun sürüyor ama olsun baba yani, levelimiz altmış bir level. Bu levelde dönüyoruz yani <laughs> ilk slot.
Ama işte bu Magi serisinin şeyi oldu artık, spoiler oldu arkadaşlar. Normalde video esnasında söylüyorum, e, bunlar bilginiz olsun. Şu itemi aldık, şunlar geldi falan diye ama siz artık orayı görmeyin. Siz artık oraları e, görmezden gelin abi. Hani, aa yeni izliyoruz diye. <laughs> Hadi baba. Ama harbiden Mage tatlı abi. Farmda güzel. Çok fazla bir giderin yok. Jump podu giderin yok. Ice'liyorsun, yavaş yavaş peşinden geliyorlar. Sen vuruyorsun abi. Bir giderin yok yani. Tertemiz. Ama Rov için değil abi. Mesela bak Rovcular Priest. Valla güzel seriler çekmek istiyorum ya. Gelecek güzel şeyler, güzel videolar ayarlayacağız inşallah abi. Şu Priest'imiz birazcık sağlam olsa onu da item koyacağım biraz. Onu da itemleyelim abi. Ondan sonra taktik maktik yok. Bam bam bam. Mecbur burayı farmlayacağım diye pet aldım bile, düşünün arkadaşlar. Ee, kaç o? yetmiş beş T L verdim. Bir video için düşünün yani. Bir video için yetmiş beş T L para verdim. <clears throat> Hadi bakalım. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar tam dokuz dakika kaldı. İlk defa bu kadar çöp attı ya. Şaşırdım vallahi. Öyle bir açıp size göstereyim dedim. Normalde bir de şöyle bir şey var. Diyorlar ki abi çok fazla çöp geliyor. Çok fazla epic seyirci geliyor. Vallahi hani anlamadım ya. Dalga mı geçiyorlar? Bizi kandırıyorlar mı? Çünkü ilginç bir şekilde hiç epic seyirci falan alamadım. Ya arkadaşım var işte benim Mage. Onlar sürekli burada row bırakıyor abi. Bana diyor ki bugün yirmi tane epic seyirci aldım. Şu kadar para kastım, hızlı yaptım. Tamam coin geliyor. Ama şey gelmiyor abi. Epic seyirci gelmiyor. Allah Allah. O kadar ilginç bir şey ki. Dedim ki ben hiç almazsam on tane alırım. Abi oradan altı M gelir işte. altı M. beş altı M de farmlarım. Abi işte düz yuvarlak on beş M'i tamamlarım dedim ama yok abi. Bunlar G B yükseltti. Farm slotlarını bitirmişler. Azaltmışlar, drop atmıyor. Çöp bile atmıyor lan. Yani hiç bu şekilde olmaması lazım. Daha önce de ben farmladım burayı. Abi en azından saatte yani üç dört M kadar çıkartıyordu. Şimdi bir M zor, bir M görmüyorum yani. Yani bir yandan güzel ederken bir yandan oyunu neden bu şekilde mahvediyorlar? Hiç anlamış değilim ama hayırlısı diyelim ya. İnsanlar oyundan soğutuyorlar abi.
Öyle bir açayım, öyle bir konuşayım, muhabbet etmek istedim arkadaşlar. Az kaldı. Bitiyor. Bir de çok güzel ölüyor ya. İzleyin abi Magele nasıl dönüyor işte. <laughs> Vallahi hiçbir gider yok. Ekstradan potlar var işte. Bunu yedi yüz K yedi K'da satacağız. yedi yüz K gelecek oradan da. Hani gider yok. Hiçbir şekilde gider yok arkadaşlar. Slot birbirini dengeliyor ama işte dediğim gibi çöp atmıyor, epic atmıyor. Yani bilmiyorum. Haydi bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, bugünkü farmımızı bitirdik çok şükür. üç saat attık abi. Yoruldum artık ya. Sabahtan akşama çalış et, gece video çek. Sabah saat dört on yedi geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu s-, bunları satıyoruz abi hemen. Buradan bir M yetmiş K geliyor. Çat bir koydum. Abi üç saatte üç M üç yüz otuz dokuz K geliyor. Çok az. Eskiden ben buraları var bir saatte üç M dört M beş M civarı farmlardım. Şimdi G B yükseldikçe bir düzenleme yaptılar herhalde. Farm, e, çöp sular olsun, diğer sular olsun bir denge tuttular ki bu G B'nin düşme olayını şey yapsınlar. E, dengelesinler diye. Bu maksatla arkadaşlar üç saat vallahi elde bayağı bir yordu. Alabildiğimiz max abi para bu. Eğer S C M C atsa, Hershker falan atsa yani belki için rengi değişebilirdi ama abi bence çok az attı yine ya. S C paramızı çıkarmadı yani, düşünün o derece. Pustu pahalandı biliyorsunuz. Bir de kalktım şunu yetmiş beş T L para verdim. Toplayacak diye. En azından bunun şeye çıksa bile yeterdi yani maliyeti. Bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. E, Magele farm, farm atmak istediğim yerleri bir söyleyin de yorumlarda. Gideyim ben oraya farmlayayım abi. Farm atayım bakalım Magele nasıl dönülüyor. Merak ettiğiniz yerler varsa eğer yorum belirtin. Ve arkadaşlar takip o bin takipçi olmamız lazım derken abi izleyip izleyip geçiyorsunuz. Takip gelmiyor abi. Ta-, takipler hep aynı yerde kalıyor. Can indiklerim şu takibi bir abanın, bir basın ya. Vallahi bak ihtiyacımız var abi. yetmiş bir pingle yeri geldi iki yüz elli pingle sırf video bölünmesine video çektim. O yüzden bence hak ediyorum abi ya. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. <laughs>